Pazar o yakıyor ya, hiç meyve alamadım ya. Meyve ya bir de 50'den, 40'tan, 30'dan aşağı bir şey yok.
Cep yakıyor değil mi?
Cepte yakıyor, elimizde yakıyor, ağzımızı koku yakıyor.
Eyvah eyvah, ne diyeceğim ben bilmiyorum.
Yemenin imkanı, nereye alayım ben, evde 7-8 kişiyim. Şunun en eziğini aldım ki reçel baylı yapayım bir şişe. En eziği.
Bu ezi, bu ezi mi?
Eziğini aldım, yapacak bir şey yok. 30 milyon, 40 milyon.
Evet, görüyorsunuz. Çürüğü de var, eziği de var.
5 milyon ya, inan ki.
Şöyle Esra, şöyle yakın plan çek.
Pazarı bir şişeye koysan bir şişe olur, reçel olur.
Allah
Taze meyve yemenin imkanı yok hiç.
Allah kolaylık versin abla. Ne diyeyim?
Allah kolaylık versin, Allah da işte her şeyden kısa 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 vitaminsizlikten bu sefer de hastanelere düşüyor. Ne yani?
Peki dolar da arttı, ne yapacağız?
Dolar arttıysa işte bunlar o zaman 100 milyon alacaksın ki yiyeceksin. 100 milyonluk olacaksın ondan.
Ekonomik çok güzel.
Ne yapacağız?
Havuç ne kadar oldu? Pardon.
Havucu hiç sorma abi. Hiç sorma havucu. Zam şampiyonu dolarla yarışıyor şu anda.
Geçtiğimiz hafta 35 liraydı.
35'ten 50'ye fırladı. Haftaya düşecek ama inşallah.
Zam şampiyonu.
Pembe domates 25 liraydı, 15 lira oldu.
Havuç. 50 lira.
Vay vay Kemal.